Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye refah payı zammı şu anda gündemdeki yerini koruyor. Özellikle son yapılan açıklamalar emekliye refah sayı, refah payı zammı yapılacağı düşüncesini ve fikrini iyiden iyiye kesinleştirdi. Şimdi refah payı olarak emekliye neler ödenecek ve sunduğumuz başlıktaki rakamlar neyi ihtiva ediyor? Tabii ki öncelikle emeklinin neyine değineceğiz? Emeklilerin değerli izleyenlerim, emeklilerin yaşadıkları düşük maaş sendromuna. yedi bin beş yüz T L'yi haykırmaya devam edeceğiz. Bu maaşla geçinmek, bu maaşla bir şeyler yapmak mümkün mü? Tabii ki hayır. Evet, bu maaşla bir şeyler yapmak mümkün değil dedik. Herkes de buna itiraz etti. Daha iki ay öncesine kadar on bin T L zam dendiğinde üç ay öncesi diyelim çok fazla ses çıkmıyor, olsa iyi olur deniyordu. Ama şimdi on bin T L'nin de hiçbir şekilde önemi ve farkı kalmadı. Yani yedi bin beş yüz ila on bin T L arasında çok oyun değiştirici bir durum, yani durum değiştirici bir, e, durum söz konusu değil. Emekliye refah payı zammında iki bin T L ile dört bin T L arasında yapılacak olan zam tabii ki ferahlatıcı olacak. Bazı değerli izleyenlerimden gelen yorumlara şunu söylüyorum. yüzde elli zam cepte mi kardeşim? Cepte. Refah payı zammı neden isteniyor? Ya malum seçim var. Bunu defaatle diyorum. Hükümet emekliye sadece on bir bin iki yüz elli vererek, bunu büyüterek büyüterek ben bu zammı verdim diyerek seçime gitmeyecek. O zaman ne olacak? Bir güzellik daha olacak. Bu zam Ocak ayında verilecek ve maaşlar rahatlayacak ve rahatlayan maaşlarla birlikte seçime öyle gidilecek. Arada bir zam olur mu? Şimdiye kadar böyle bir durum söz konusu pek olmadı. Yani sadece ikramiye bazlı ödemeler için bu geçerli. Ama Ocak ayında verilecek olan zam, emeklinin birkaç ay alacağı yüksek maaşı, ona göre yüksek maaşı tabii ki onun reyinin rengini, oyunun rengini değiştirecek. Merkez Bankası, Maliye Bakanlığı, Hazine Bakanlığı, bunun yanında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı harıl harıl bunun çalışmalarını yürütüyor. Ayrıca gelecek ikinci torba yasada olacak maddelerden birisi de emeklilikle, emekliliğin özlük işleri, yani emeklilikle ilgili emekli olma özellikleri, Bağkur'un beş yıl öncesi, yani bin sekiz yüz gün önceye çekilmesi ve bir buçuk milyon yeni E Y T'linin çıkacak olması ve aylık bağlama oranlarıyla ilgili sır gibi saklanan düzenleme, tabii ki maaşlar arasında sıkıntılar olmaya başladı. Son dönemde tabana verilen zam tabii ki önemli değildi ama taban aylığına oluşturulan zam yüksek zamlarda almayınca diğer emekliler arasında makas daralmaya başladı.
Bu sefer emeklilerde şu serzeniş oldu. Ben daha fazla prim ödedim ama daha az ödeyen niye öyle diye. Değerli izleyenlerim, bu verdiğimiz rakamlar şu anda Ankara'da hükümetin çalıştığı rakamlar ve kesinleştiği gibi gördüğüm ama tutarının son anda Cumhurbaşkanımıza, Maliye Bakanı ve diğerlerinin toplantıyla karar vereceği bir durum. Bakanlar Kurulu'nda da bunun son şekli verilecek. Emekliye refah payı zammının önemini defalarca, defalarca anlatmaya gerek yok. iki bin T L ile dört bin T L arasındaki zammı şöyle özetleyebiliriz. Özetlemekten de bıkmayacağım. yüzde elliye yapan yedi bin beş yüz T L'lik maaş, bir de kök maaş sorununu eşitlemek. Yani tüm maaşları yedi bin beş yüze ulaşmayan, altı bin dokuz yüzde kalan, yedi bin iki yüz ellide kalan maaşları yedi bin beş yüze bir eşitlemek. Bu kesinlikle gerekli hükümet yetkilileri. Ayrıca yedi bin beş yüz T L eşitlendi diyelim. Kök maaş sorunu ortadan kaldırıldı. Hemen akabinde verilecek zamla birlikte on bir bin iki yüz elli oldu. on bir bin iki yüz elli, iki bin T L'lik taban. Bu tabii ki hükümetin bir refah payında verebileceği rakamın en avantajlısı hükümet için on bir bin iki yüz elli, on üç bin iki yüz elli yapıyor. Baktığımızda on üç bin iki yüz elli de doyurucu bir rakam değil. Yani emekliye ya çok da rahatladım dedirtecek bir rakam değil. Emeklinin taban aylığını dört bin T L vererek on bir bin iki yüz elli artı dört bin, on beş bin iki yüz elli. on beş bin iki yüz elli ile yerel seçime girecek olan hükümetin E Y T'yi verdikten sonra aldığı genel zaferi görürsek yerel seçimlerde de büyük bir koz alacağı konuşuluyor. Biz demokrasi olarak tabii ki emekçiler olarak ve bu emekçilerin haklarını savunan, savunanlar olarak uygun konjonktörü kovalamak ve bunları tabii ki hatırlatmak zorundayız. Emekçinin demokrasilerdeki tek yegane seçeneği iktidara daha avantajlı sorunlar almak için gerekli formülleri ve taktikleri uygulaması. Yani burada bir nevi emeklimizin bir sendikası olmadığına göre bizler de burada bu avantajları belirtmek zorundayız. Yani onlar az maaş alıyorlar, bana ne diyemeyiz. Çünkü her biriniz tabii ki Rabbimiz izin verdiği müddetçe o primleri doldurur ve şartları yerine getirirseniz tabii ki emekli olacaksınız. Ama emekli olmakta iş bitmiyor. Bakın E Y T'liler şimdi emekli maaşı için yazıyorlar. E Y T'den emekli olmuşlar ama birçoğu tabii ki yazıyor. Özellikle on beş bin bandına getirilmesi beklenen en düşük maaş tabii ki rahatlatıcı olacak. Ve emekli en azından birkaç ürüne tüketmek istediği temel ihtiyaç maddelerinin daha çok seçeneğine kavuşmuş olacak. Lüks bir yaşamdan bahsetmiyorum. Tabii ki bu çabalar, bu emekler de emekli için çok önemli. Şimdi belirteceğim bir şey var. Tabii ki bu önemli. Ocak ayında e, verilecek olan bu zam tabii ki şu anda bir, e, bir piyasada her şeye zam gelecek. Ocak'ta ürünlere de zam gelecek. Malum asgari ücret artışı var. Değerli izleyenlerim, bakın asgari ücret artışı bir kere asgari ücretin adı çıkmış.
Niye söylüyorum bunu? Asgari ücretlerin artışı olunca her şeye artış geliyor. Bu psikolojik bombardımanı yaparsanız, bu baskı uygulayan bu yöntemi hep söylerseniz işveren bir kere iyice direnecektir asgari ücret görüşmelerinde o artışı yaparken. Böyle bir durum karşısında ne olacak? Ne yapmamız gerekiyor o zaman? Burada herkese bir artış gerçekleşiyor hükümetin kaynağından. Ve hükümet bu kaynağı bulmak için tabii ki K D V arayışına, zam arayışına giriyor. Bunun sonucunda her şeyi bir asgari ücretliye endekslemek haksızlık olacaktır. Ve tabii ki asgari ücretinde çok altında kalmaması gereken bir emekli maaşı var. Şimdi emekli maaşıyla aslında taban maaşı eşitlemek için hükümetin önünde çok büyük bir fırsat var. Bu fırsat tabii ki vazgeçilmez bir fırsat. iki bin T L ile dört bin T L arası refah payı zammı bir lüks değildir. sekiz bin yetmiş yedi zammının haricinde fazladan para alan memur tabii ki burada bu parayı almıştır. Ama helal hoş olsun. Ama bir taraftan da emekli iki bin ila dört bin T L arasındaki refah payını konuştuğumuzda bunu çok görenlere veya bunu çok görmeye çalışanlara da tabii ki bir çift sözümüz var. Gelin de emekli gibi olun, geçinin bakalım. Bunları anlatalım. O yüzden değerli yetkililerden, yani buradaki özellikle yetkililerimizden isteğimiz bu refah payı zammının gerektiği şekilde ve ölçütte verilmesi ve bunun sağlanması. Yegane isteğimiz bu. Emekliye refah payı zammı iki bin T L ile dört bin T L arasında olması tabii ki tam talebimiz. Emekliye zamda çıta yükseliyor. Bunu her ne kadar geri çekmeye çalışanlara inat, biz emeklinin hakkını haykırmaya, emeklinin durumunu söylemeye ve artık bu zammın bu sefer de emekliler için yapılmasına ve emeklilerin artık biz de tanınıyoruz, bizi de anlıyorlar, bizi kıyıda köşede önemsenmeyen bir kesim olarak görmüyorlar diyerek güzel adımlar olacak. Bakın ne güzel adım oldu. beş bin T L'lik ikramiye dağıtılmaya başlandı. Yarın emekli sandığı ve tabii ki kim var alacaklar? Bağkurlar var. beş bin T L'lik ikramiye. Ee, yirmi altısında en son alanlar emekli aylıklarını bugün alacaktı S S K'larda ama bazı bankalar para mı çalıştırıyor bilmiyorum, yani repo yapıyorlar biliyorsunuz. Ertesi gün yatıracağız demişler. Bunu da buradan söyleyelim. Yani bugün o beş bin T L'sini alamayanlar yarın alacaklar ama birçoğu aldı şu anda ödemelerini. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlık ve esenlik içinde emekliye çok daha fazla para. Gönlümden geçen tabii ki sekiz bin lira. Ama şu andaki konjonktörde yüzde elli artı olacak refah payı portföyü bu gözüküyor. Tabii ki artması da dileğimiz. Hepinize teşekkürler. Emekli için gelin bu sese destek verin ve arkadaşlarınızla bu yayını paylaşın. Emeklinin sesini en gür şekilde haykıran ve emekli zammını koparacak olan bu sese destek olun. Bu yayını beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.